Hoş geldiniz albayım.
Hoş bulduk Cemil. Siz dışarıda kalın evladım.
Böyle buyurun.
Yok yok Cemil Ateş. Ben şöyle geçeyim. Buyurun. Biliyorsun Kıbrıs benim doğduğum yerdir. Meseleye ayrı bir hassasiyetle yaklaşmaktayım. Kıbrıs'ta Türk Mukavemet Teşkilatı için göstermiş olduğun üstün hizmetler dolayısıyla uzun süredir seni takip etmekteyim Cemil Komiser.
Teveccüh gösteriyorsunuz albayım. Ben sadece her Müslüman Türk evladının yapması gereken şeyi yaptım.
Kahramanlar işte böyle senin gibi olur Cemil Komiser. Bedel sırasında önde, ödül sırasında en arkada.
Bize kimsenin pek ödül vermeye niyeti olduğunu da zannetmiyorum albayım.
Bu hizmetlerin hepsi devletin hafızasında kayıtlıdır Cemil Komiser. Merak etme. Fakat şimdi daha mühim bir hizmeti ifa etmen gerekiyor.
Emredin albayım. Benden bir şey mi isteyecektiniz?
Evet, hem de çok büyük bir isteğim var senden Cemil.